Ay yavrum, kıyamam ben sana. Bak yemeğini getirdim.
Dur sen uzanma, ben alırım. Aa, kovuldun mu kız sen?
Bismillah, ne oldu?
Ay iş ilanlarına bakıyor anne bu, bak işaretlemiş bile.
Ay başımıza gelen ne oldu? Hani İclal Hanım çok sevmişti, hani elbiselerini vermişti.
Ya bir sakin olun. Kovulmadım ben. Sadece ek iş bakıyordum öyle.
Ek iş mi? O ne demek kızım?
Ay pes yani. Bu benden de fena çıktı ha. Sen burada iki bin al, doyma, ondan sonra git ek iş bak.
Hmm, Nur, dellendin mi sen kızım? Ayıp vallahi, ayıp, işin varken neymiş o öyle? Kira derdin yok, e faturan yok. Yani iki bin lira neyine yetmiyor halacığım senin?
Hiç yani Nur. Hay kızarlar vallahi. Sonra kabak bizim başımıza patlamasın da. Aytül Hanım ne doymaz yeğenim varmış diye annemin başına ekşir sonra.
Hmm, ne dese haklı vallahi Aytül Hanım da. Gül gibi işin varken şurada. Duymamış olayım kızım.
Halacığım, ben part time bir iş bakıyorum, yarım gün. Hiç burayı ihmal eder miyim? Mert okuldan gelene kadar çalışabileceğim bir iş işte. Ne bileyim, garsonluk falan.
Ay sen kolunun değil kafanın üstüne düştün galiba. Burası dururken garsonluk ne be?
Hmm, laf işte laf. Olmaz öyle şey. Unut sen o işi.
Hala, lütfen mani olmaya çalışma. Mert okuldan dönene kadar bütün gün boş boş oturuyorum burada. Sıkılıyorum böyle. Lütfen. Kimseye bir şey söyleme. Ben kararımı verdim.
Aa, kimseye bir şey söyleme derken de bana bakıyor. Bana ne be, ne yaparsan yap. Hadi ben çalışacağım biraz o zaman. Çalışma odasındayım ben. Bir şey istersen Nur.
Gel kızım. Unut öyle ek işmiş. Neymiş öyle? Olmaz öyle şey.
Demek iş arıyorsun Nur Hanım. Eh, senin işinden bana da ekmek çıkar.
E tamam ben konuştum Yiğit'le ya. Başlayacak klasik arabalarından birini derneğe.
Oo, bayağı süksemiz olacak yani. Aa, Elmas.
Versene şu telefonu sen.
Elmas sana niye mesaj atıyor Aytül Hanım? Konuşmamız lazım, önemli. Ne demek o?
Aa, terbiyesizliğe bak. Gözümün önünde mesajımı okuyorsun. Bu nasıl bir şey ya?
Ay ne okuyacağım senin mesajını ya. Kabak gibi ortada duruyordu işte, telefonu sana verirken gördüm. Allah Allah.
Anne, hayırdır?
Yahu bir Elmas o mu var? Bu dernekteki Elmas Hanım. Ya aramış kadın müzayede için ne yapacağız, önemli konuşalım falan diye yani. Aa, şunlara bak. Ay ben ikinize hesap vermek zorunda değilim ayrıca.
Ya dernekteki Elmas Hanım yetmiş yaşında kadın ya. Ay onun gözü görüp de nerede mesaj atacak Allah aşkına? İlla bir şey söylemesi gerekiyorsa açar söyler. Allah Allah.
Ay Nazan, sen de bir hoşsun yani. Değil diyor işte koskoca kadın yalan mı söyleyecek sana? Ayrıca benim anneme Elmas'la niye mesaj atsın yani?
Vallahi bilmem artık.
Zevkli kadın ha. Genç kız gibi kokuyor.
Bırak o parfümü. Bir de ortalığı karıştıra karıştıra odamda bekliyorsun utanmadan, öyle mi?
Ay sıkmadık parfümünü Aytül Hanım. Tarzım değil zaten.
Bir daha bana mesaj atmayacaksın. Nazan gördü, lafı nasıl değiştireceğimi bilemedim.
Ay o da yırtık dondan fırlar gibi her şey.
Kes sesini terbiyesiz. Ne söyleyeceksen çabuk söyle.
Gelininiz iş bakıyor Aytül Hanım. Mert okuldayken part-time çalışmak istiyormuş.
Bak sen şu sinsiye. Yine ortalığı karıştıracak ha? E İclal demez mi iş varken bu ne demek diye?
Vallahi malum bu ara araları pek şekerli. Ne yapar eder ondan da izin koparır bizimki.
Sırf bana inat yapıyor. Dünyada izin vermem böyle bir şeye.
İzin vereceksiniz Aytül Hanım. Ben de bunu konuşmaya geldim zaten. Nur'un bulacağı iş bizim beklediğimiz fırsat olabilir. Düşünün bir. Nur Yiğit Bey'in tepesine attıracak bir iş bulsa. Yiğit Bey çalışamazsın dese, bizimki çalışacağım diye tuttursa. Öyle bir iş bulsa ki Yiğit Bey'in gözü dönse. Fena mı olur?
Lise mezunu kız. Part-time nasıl bir iş bulacak da Yiğit'in gözünü döndürecek ben anlayamadım.
Siz hiç merak etmeyin. Ben ona bir iş buldum bile.